Sayfamıza pop-up açılır mesajı vermek için, müşterilerimize bir kampanyayı duyurmak için bu modülü kullanabiliriz. Bunun için panelimizden eklentiler, pop-up pencereyi seçiyoruz. Buradan modül ekle butonuna tıklıyoruz. Burada bunun 3 adet türü var. Biz şu anlık açıklama yazısını seçiyoruz. Eğer iletişim formunu gösterecekseniz pop-up olarak bunu da seçebilirsiniz. Hemen başlık olarak Aralık kampanyası yazalım. Kampanya yazısına da şöyle bir şey yazalım. Aralık ayına özel %10 indirim kodunuz Aralık 22 olsun mesela. Varsayılan yazıyı boş bırakalım. Şu anlık varsayılan yazı diye yazalım veya eğer gözükecekse ona göre kullanırız. Butonu da yine buton yazısı diye. Hani bunlar açıklama türünde gözükmez ama haber list yaparsanız bunu o zaman bu butonlar çıkacaktır. Hani belki açıklamada göremeyebiliriz. Bir defa mı gösterilsin diyor. Bunu hayır diyelim. Tekrar gösterme seçeneği olsun mu? Evet olsun. İşte tekrar gösterme için hangi yazı eklenecek? İşte tekrar gösterilmesini istemiyorum. Siz kendinize göre bunları belirleyebilirsiniz. İşte dile göre hayır için ne yazılacaksa veya evet için ne yazılacaksa bunları belirliyoruz. İşte arka plan rengine de şöyle bir ton belirleyelim. Şöyle açık tonlarda bir ton belirledik. Şu anlık resim eklemeyeceğiz. Hani burada resmin pozisyonu var. İşte örneğin 400 milisaniye sonra göstersin ekranda. Otomatik kapattırmayacağız. Mobilde gösterme demiş. Hayır diyelim. Mobilde göstersin. Tüm sayfalarda mı gösterecek yoksa belirli sayfalarda mı? Tüm sayfalar diyelim. Şu anlık durumunu aktif yapıp kaydediyoruz. Ardından sayfamızı açalım hemen. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir uyarı geldi. Şu başlık alanlarını tekrar bir kontrol edelim. Şöyle gördüğünüz gibi burada başlığımız ve açıklama alanımız gelmiş oldu. Burada işte tekrar gösterme butonu. Hani yazısı vardı az önce. Buraya tekrar gösterilmesini istemiyorum diye yazabilirsiniz. Burada da seçenekleri gelmiş oldu.